Kocaeli Üniversitesi Sürdürülebilirlik Ofisi Koordinatörü Profesör Doktor Sevil Veli, Radyo K.İ'de Güne Bakış programının konuğu oldu. Profesör Doktor Sevil Veli, Sürdürülebilirlik Ofisi'nin kuruluş amacı hakkında bilgiler verdi.
Üniversitelerin sürdürülebilirlik konusunda üstlendiği bir rolün bir gereği olarak tüm faaliyetlerin bütüncül bir bakış açısıyla yürütülebileceği merkezi bir yapılanma ihtiyacı ortaya çıktı. Ve bu ihtiyacın sonucu olarak da üniversitemiz Senatosu'nun 13.12.2023 tarihli kararı ile Kocaeli Üniversitesi Sürdürülebilirlik Ofisi çalışma usul ve esasları hakkında yönerge kabul edildi ve ofisimiz faaliyete başladı.
Sürdürülebilirlik Ofisi'nin işleyişini anlatan Profesör Doktor Veli, ofisin 11 alt komisyonu olduğunu ifade etti.
Kocaeli Üniversitesi Sürdürülebilirlik Ofisi'ni Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Elif Öğüt'e bağlı olarak kurduk. Ofisin koordinatörlüğünü ben üstlendim. Koordinatör yardımcılarımız İletişim Fakültesinden Doçent Doktor Aysel Çetinkaya ve Hukuk Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Murat Esmer. Ofisimize bağlı 11 alt komisyonumuz vardır.
Profesör Doktor Veli, Sürdürülebilirlik Ofisi'nin faaliyet alanları hakkında da bilgiler verdi.
Ofisimizin faaliyet alanları yerleşkedeki sürdürülebilirlik faaliyetlerini düzenlemek, geliştirmek ve yeni yaklaşımlar desteklemek, yerleşkedeki farkındalık çalışmalarının yürütülmesi ve sürdürülebilir bir ortam oluşturulabilmesi için gerekli olan su, atık, enerji yönetimi, iklim değişikliği ve ulaşım politikalarının oluşturulmasına rehberlik etmek, ayrıca üniversitenin sıfır atık yönetim sisteminin kurulması ve işlemesi için destek sağlamak.
Dünya Üniversiteleri Green Metric sıralamasında Kocaeli Üniversitesi'nin başarısını aktaran Profesör Doktor Veli, Kocaeli Üniversitesi'nin bu sıralamada daha üst sıralara çıkmak için çalıştığını aktardı.
2023 Green Metric Dünya Üniversite sıralaması sonuçları ve ödülleri Dubai'de gerçekleşti 5 Aralık'ta. Bu yapılan toplantı yüz yüze ve hibrit olarak törenle açıklandı. İlk kez Green Metric başvurusunda bulunan üniversitemiz dünya çapında 1183 üniversitenin değerlendirme alındığı listede 460. oldu.